Kocanın alnı ak, sen de başını dik tut, tamam mı?
Abin Sıla'ya şirketten pay vermiş, haberin var mı?
Metin'e artık birisi dur demeli, Cihan'a artık zarar vermeli diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Dizide senaryo oldukça şaşırtıcı bir şekilde ilerleyecek. Metin ve Sinem'in güzel sahneleri işlenirken Metin iyi insan olacak mı sorusu gelecek akıllara. Bence Metin Sinem'e iyi davranacak ama Cihan'a olan düşmanlığı bitmeyecek. Bu durum Hançer'i ve bebeğini etkileyecek. Aslında ceza ödemesi gereken Mukadder olmasına rağmen mutlu mesut yaşamaya devam edecek. Ama eninde sonunda Mukadder'in de hesap ödeme vakti gelecek. Çünkü Sinem'de olanları unutmadı. Metin'e her yaklaşmasında gerçeklere adım adım yaklaşacak. Metin Cihan'la uğraşırken Sinem de Mukadder'in sonunu getirecek. Cihansa maalesef tutuklu süreci biraz uzun sürecek.